Uzun zamandır birlikte olan ve geçtiğimiz yıl Ekim ayında nişanlanan Yasemin Şefkatli ve İbrahim Tatlıses'in oğlu İdo Tatlıses dün akşam görkemli bir düğünle dünya evine girdi. Düğünde üç farklı gelinlik giyen Şefkatli tercihleriyle sosyal medyada gündem oldu. Ünlü çiftin düğünleri İstanbul Beşiktaş'taki lüks bir otelde gerçekleşti. Sarıyer Belediye Başkanı Şükrü Genç'in kıydığı nikahta Necdet Ulucan, Ethem Sancak, Kübra Şefkatli ve Şevkat Demir nikah şahidi oldular. Çift nikah öncesi aileleriyle birlikte objektif karşısına geçti. Ayşegül Sarlı, Sinan Şefkatli, Yasemin Şefkatli, İbrahim Tatlıses, İdo Tatlıses ve Derya Tuna düğünde birlikte poz verdiler. Ünlü isimlerin akın ettiği düğünde en çok konuşulan konulardan biri de Şefkatli'nin gelinliği oldu. Düğünden karelerin sosyal medyaya düşmesiyle gündem olan Şefkatli'nin Özgür Mansur imzalı gelinliği sosyal medyada kullanıcıları ikiye böldü. Şefkatli'nin güzelliğine övgü yağdıran kullanıcılar gelinliği de bir o kadar beğenmediler. Dün akşam dünya evine giren genç çiftin düğününe gelinlik krizi damga vurdu. Şefkatli içini gösterdiği öne sürülen ikinci gelinliğini aileden gelen uyarı üzerine değiştirmek zorunda kaldı. Yıllardır beraber olan İdo Tatlıses, Yasemin Şefkatli çifti dün çok sayıda ünlü ismin katıldığı görkemli bir düğünle mutluluğa evet dedi. Gecenin en çok konuşulan detayı ise Yasemin Şefkatli'nin giydiği gelinlikler oldu. Şefkatli özel gecesi için üç gelinlik tercih etti. Genç gelinin ilk seçimi dantel detaylı uzun kollu bir model oldu. Şefkatli düğünün ilerleyen dakikalarında transparan sırt ve bacak dekolteli bir gelinlik giydi. İddialara göre ikinci gelinlik sonrası Şefkatli'ye ailelerden uyarı geldi. Şefkatli ise on beş dakika sonra salona farklı bir gelinlik giyerek geri döndü.